Herkese merhaba Levent. Bugün sizlerle birlikte kapışma serisinin ilk bölümüyle daha beraberiz. Arkadaşlar bugün yanımızda Onur var. Merhaba Onur.
Merhaba.
Onur, sen ne yapmayı düşünüyorsun? Ben şimdi Ferrari yapacağım. Ferrari, Ferrari. Sen ne yapacaksın?
Ben bisiklet yapacağım.
Tamam. Ben Ferrari, Onur'sa bisiklet. Ama ben ya da araba yapacağım arkadaşlar. Ferrari yapmayayım ya. Araba yapayım.
Ama senin işin çok kısa.
Sen de yap.
Benimki bayağı bir uzun olacak.
Sen de yap. Yani sen de yap. Ne yapayım? Şu eşyalarımı alayım ben. Bir eşyam daha vardı, o nerede? En önemli parçayı bulmam lazım. O parçayı bulamasam buradaymış. Oh güzel. Şimdi bir de redstone, stone, redstone, stone, stone. Şimdi bir tekeri buradan. Üç şurada şu ikili kırır. Güzel. 1, 2, 3, 4, 5 olsun. Hadi.
Benim işim bayağı bir zor.
Şimdi tekerlerime düğmelerimi takayım.
Senin işin bitince bana yardım edebilir misin?
Belki. <laughs> Tam çakal. Çakallıkta zirvedeyiz. Zirvedeyiz kardeş.
Ya da ben bunu kırıp böyle araba mı yapacağım? Ama araba.
Ben çok iyiyim. Ben arabayı severim.
Ben bisiklet konusundayım, sen araba konusunda.
Ama sen bisiklette de benden kötü.
Gel hadi bir kapışak.
Kapışırız yarın. Ya da belki bir sene sonra. Belki hiç kapışmayız yani. Kim bilebilir.
Ben de biliyorum.
Şöyle. Oh yeah. Ön ve arka hazır. Şunları da koyayım. Oh yeah.
Şu oturma yeri falan çok uğraşı sorun değil. İki teker yapacağım.
No.
Baksana bak, şu demirleri koymak ölüm var ya, çok zor.
Ha tamam. Gördüm. O mu ölüm? Çok basit lan.
Bu demirleri koymak zor.
Bence zor, bence çok basit. Şu redstone'lar görünmüyordur.
Hayır.
İnşallah görünmüyor. O redstone'ların görünmemesi lazım arkadaşlar. Ona çok dikkat etmem lazım. Şuradan. Çünkü bu bir araç. Araçta her şeyin, neredeyse hiçbir şeyin gözükmemesi lazım. Araç gizlidir. Gizli kalır. Şurayı da kapatayım. Burası da gözükmüyor ama burayı komple kapatacağım. Hadi lan. Kıramıyorum. Kırdım. Böyle mi olsun? Yok ya.
Seninki direkt biter. Seninki basit iş ya.
Benimki çöpçü arabası arkadaşlar.
Çöpçü mü hani? <laughs>
Arkasında hayır, çöpçü dediğim şey yani.
Ha tamam anladım.
Temizliyorlar ya.
Evet. Çöp arabası.
Belediyenin şeyi.
Ben de çöp arabası yapıyorum.
Temizleme aracı. Temizleme aracı. Öf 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 Wolf, The Walking Dead. Şurayı kırayım. Arabanın kapısı demir olur.
Bayağı zor iş ya. Bir tekeri bitiremedik ya.
Şunu da şöyle koyayım. Of. Tam arabaya. Şunun güzelliğine bakın. Şöyle hemen.
Ona araba denilmez. Aslında denilir ama ay. Küçücük bir şey ya. Benimki seninkini ezer biçer.
Hadi lan.
Seninki de benimkinin karşısında.
Benimki seninkini ezer.
Seninkinin karşısında benimkini.
Benimki seninkini ezer.
Benimkinin karşısında seninkini lan. O küçücük. Benim şuna baksam ya.
Sen daha yeni tekeri bitirmişsin ezik.
Büyük de ondan zor bitireceğim. Daha ikinci tekeri yapacağım.
<laughs> Ben ikinci arabaya geçeceğim.
Ben bitirene kadar sen bir sürü araba yapacaksın.
Niye?
Ben bitirene kadar.
İstediğimi yaparım.
Bu arada benim bazı tekerler küçük, bazıları büyük olabiliyor.
Bu bilim aracı. Benim yaptığım. Bilim insanları bu araca binecek. Yani ben bu araca bineceğim. Aslında bu bir araç değil, deney. Deney yapıyoruz burada. Burayı kırmak zorundayım. Benim deneyim için. Bu deney kapıda işe yaraması lazım. Bu deney kapı aracı. Kapılar için. Şimdi bakın zihnimden yapacağım. Oo. Ama cidden durun onu yapayım. Sen şurada kal. Siz bir kırılın karşı. Ana kapıyı kırdık. Ana ana ana.
Ben üstüne insan yapacağım. Ama ben ne yapıyorum ya, unuttum.
Şurayı kır. İki kat kır. İki kat. Oh güzel güzel. Oh. Baba.
Abi şunun karşısında bu ne ya? İşte gel işte gel karşılaştırsana. Hem biraz can dolu ya. Keşke seçmesin. Karar değiştiremiyoruz değil mi?
Sana bağlı. Hayır.
Tamam.
Abi şurayı içine de giremem ki. Aynen ama onu yapmak zorundaydım. Burayı böyle döşemeye devam edeyim.
Hoş değil. Çekil bir inek.
Oh yeah. Kapa. Süper bir deney. Şurayı şöyle yapayım da belli olmaz. Oo hiç belli olmaz. Kimse belli edemez.
Sen gizli bir şeyler mi yapıyorsun, araba mı yapıyorsun?
Ben deney yapıyorum.
Sen araba yapacağın yerine deney mi yapıyorsun?
Yapıyorum. Deney yapıyorum. Ben deneyleri severim.
Oh yeah. Ana bir şey yanlış mı koydum?
Yeter yeter. Bir tane
Nerede ya? Nerede? Bir yerde yanlış yaptım. Şurayı kır. Şimdi deneyelim.
Bakalım kiminkini beğenir.
Benimkini beğenecekler.
Benimkini beğenebilirler.
Ben.
Yorumlarda göreceğiz.
Göreceğiz. Hı, tamam. Hı hı. I'm puppy girl. I'm puppy girl. Tamam. O öyle yapayım. Aynen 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 aynen.
Sen ne yapıyorsun abi birleşme? Oo anladım ben. Çok güzel. İlk başta mouse'a benzettim ama.
Nasıl anladın?
Mouse'a benzedim. Temizlik aracına şimdi benzemiş.
Hayır, bu temizlik aracı değil.
<laughs> Ben temizlik aracına benzettim.
Artık değil ama.
Bak bunca şeyi koymak var ya zor. Sen böyle kolay diyorsun ama görünüşüne bakma.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben hala yapamadım ya. Ha tamam. Deneyelim.
Bakın şimdi arkadaşlar bunu söndürüyorum. Gördüğünüz gibi bu açılıyor. Ama ben böyle yapmak istemediğim için ben şuradan inip burayı kırıp çattır dur küttür pattır.
Üçlü koyayım.
Bu nerede?
O bitti tekerlek. Bitiyor tekerlek. Bak burası böyle dümdüz parkur gibi oldu. Ah.
Ben ikisinin de açılmasını istiyorum.
Önce kiminki biter ya? Ben seninki biter çünkü ben daha insan yapacağım.
Benim devreyle uğraşıyorum ben sabahtan beri.
Ben daha insan yapacağım, koltuk yapacağım. Pedal yapmayacağım. Pedal yapamıyorum çünkü.
Oldu be. En sonunda yaptım. Aha bozdum. Yapamamışım. Şöyle.
Ama seninkini beğenebilirler. Evet, seninkini beğenecekler.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.